Sevgi, umut, neşe, kahkaha, her şey burada. Hayal ile gerçekler hazır bir sürü göz. Başlıyor işte Pette ile Hacivat ve Karagöz. Karagöz, hadi gel, herkes hazır, seni bekliyoruz.
Ben aşağı inmem. Hadi gidin kapının önünden.
Ben seni indirmesini bilirim. Yar bana bir eğlence. Aman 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 bana bir eğlence. Aman.
Ne oluyor ya? Kapıya dilenci mi gelmiş?
Karagöz, bekletme gel, çocuklar mutlu olsun.
Amanın kahvaltıda içecek hep süt olsun.
Benim tatlı sözlüm, hadi gel artık aşağıya.
Bak hala kapıda fokurduyor erişteli makarna.
Yar bana bir eğlence.
Bak geliyorum.
Yar bana bir eğlence.
Geldim hoppala cuppala bum. Amanın ben bittim. Eski minderler gibi yerlere serildim.
Ne güzel geldin.
Sen de hoş geldin.
Nasılsın?
Eh, iyi olmaya çalışıyorum.
İyi, güzel, çalış. Çalışmak iyidir.
Sen öyle diyorsan.
Bugün benim içim içime sığmıyor.
Ben sığdırırım, gel bakayım.
Öyle değil. Yani bugün çok heyecanlıyım.
Canlı mısın?
Evet, capcanlı, heyecanlı.
Hayırdır?
Ayaklarım yere basmıyor adeta.
Aksi gibi benimkiler de yerden kalkmıyor ya.
Yoksa sen bilmiyor musun?
Neyi bilmiyor muyum?
Ay inanmıyorum.
Yine bilmece gibi konuşuyorsun Hacivat.
Yahu bugün günlerden ne?
Ya arkadaşım sen bana bunu sormaya mı geldin?
Yo, ben biliyorum.
İyi, madem biliyorsun bana ne soruyorsun arkadaşım?
E sen de biliyorsun sandım. Demek ki sen unuttun.
E biraz ipucu ver bakalım.
Hangi aydayız?
Nisan olması lazım.
Nisan, aferin. Nisan'ın kaçındayız?
E kaçırdıysak Mayıs gelmiştir.
Yani Nisan ayının biri mi, ikisi mi, üçü mü?
He, o zaman yirmi üç.
E birleştir.
Birleştiremem, benim yapıştırıcım yok.
Karagöz'üm, yirmi üç Nisan bugün.
Ah, bilmez miyim be? Bayram günü biraz eğlenelim istedim.
Hay Allah iyiliğini versin.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı hiç unutur muyum ben?
Tabii bugün bizim bayramımız.
Kutlu olsun.
Bugün meclis kuruldu ve bayram oldu.
Ulu Önder Atatürk bu bayramı tüm dünya çocuklarına armağan etti.
Aferin. Hadi acele et, bayrama gidelim.
Gidelim tabii, ben hazırım.
Şöyle birer bayrağımız olsaydı elimizde, ay ne güzel olurdu.
Orası kolay.
Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Pette.
Hadi gel Pette. Pette, bizimle bayram törenini izlemeye gelir misin?
Ya elimizde de bir bayrağımız olsa. Dur, nereye ya? Pette.
Bekle bakalım.
Yaşa be Pette.
Hadi bakalım, hazırız.
Biz bayram törenine gidiyoruz arkadaşlar. Oyunumuz burada son buldu.
Bir kusurumuz olduysa bizi bağışlayın.
Yani eskilerin deyimiyle her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Hoşça kalın.